Gerginim. Biraz önce uyandım, karnım aç. Şekerim düşebilir ha. ÖSYM notlarına bakacağız. yüz bin yeter. yüz bin yeter. Allah bereket versin. Video çekiyorum çünkü daha az gerilmek için. Ay ÖSYM'ye girdim. T C ÖSYM'nin içindeyim. Sonuçlarım. Şu an tam görüntüleye basmak üzere. Bak Özgür. Ee, ne kadar kötü olduğu kimsenin umurunda değil. Sen zaten girişimci olacaksın. Ülkenin ite kopuğa da <laughs> ihtiyacı var. Ee, Şu an sadece şu hareketi yapmaktan acizim ya. Oh. Hayır, açıldı, bakmak istemiyorum. Of, hayır, bakmak istemiyorum. Ya. Ya sikerim böyle işi ya. Kaç? Ha, puanmış o. <laughs> Diyorum ben üç yüz bine nasıl gittim? <laughs> Tamam, o, o, o biraz korkuttu da tamam, bu iyi. O kadar kötü değil. Ha. Bu mu? Tamam. yüz altmış beşten yüz yetmiş beşe. Oğlum benim nasıl geriye atabilir ya? <sighs> Türkçe yirmi altı doğru yedi yanlış. on üç doğru altı yanlış sosyal bilimler. Matematik yirmi dört doğru beş yanlış. Matematik iyi yapmışım. Fen on üç doğru altı yanlış. Ananı sik. E son zamanlarda çok bıraktım ya. Onun yüzünden yemin ediyorum. Tarih iki doğru üç yanlış. Coğrafya dört doğru bir yanlış. Oha, çok iyi yapmış. Tarih iki. Tamam, bu tarih bir. Dur dur tamam.
Anlamadım. Her neyse işte dört doğru bir yanlış. Coğrafya yedi doğru üç yanlış. Vay iyi yapmışım ha. Sözelci miyim neyim? Felsefe bir doğru bir yanlış.
Özgür hadi alıp yiyelim mi?
Ya anne bir dakika. <laughs> Matematik yirmi iki doğru altı yanlış. Vay iyi yapmışım ha. Bayağı iyi yapmışım. Fizik dokuz doğru beş yanlış. Bu da iyi. Kimya yapmamışım. Allah belasını versin. beş, altı doğru dört yanlış. Oğlum benim notum nasıl geri attı ben onu anlamıyorum. Normal puan yüz yetmiş yedi bin. Ha dur, T Y T bu. Ya gözüm görmüyor. Yeni uyandım, yeni uyandım. Valla zaten beynim de çalışmıyor. Normalde öğlenleyin falan bakmış olsam çıldırırdım şu an. Sayısal yüz altmış beş bin. Yerleştirme puanı yüz yetmiş beş bin. yüz yetmiş dört bin üç yüz altmış işte. Yaz Şırnak. Yok ya. Şeyde falan yerler vardı diye biliyorum. Celal Bayar'da falan. <sighs> Ama akredite değildir. Seneye. Neyse. Ee...
Biz mezunlar on iki sikeriz. Çalışmayın lan sınava. Boşu boşuna üzüleceksiniz ha.
Neyse ben gidiyorum. Yeter. Ha ben de Messi.